Aa, sabah olmuş. Lan. Yine bu yaratıklar ya. Ve karnım çok ağrıyor. <sighs> Ay. Lan camımı kırdım lan. Lan cam kırıldı ya. Fazladan cam var mıdır lan Melisa'da? Ben bir kapı açayım. Melisa ne haber? Ne bu? Ha sen konuşamıyordun doğru. Merhaba Melisa. Ee, sende fazladan cam var mı? Ya ben ee, burada toplayıp geliyorum. Cam varsa bana söyler misin? Biraz burada toplayayım da. Tamam. <clears throat> Dur biraz alayım ya. Bir ekmek bile olmaz. Şöyle tohumları da ekelim. Çünkü çok tohum geldi. Şimdi alalım. Şunları koyalım. Tamam. <clears throat> Sıra geldi buna. Ya bunları ekmesi ne çok ne zordu ya yazın. Bu kadar al, ek, al, ek. Çok zordu ya. Ne haber mesela? Aa teşekkürler. Teşekkürler Melisa. Benim karnım ağrıdı. Bu beni iyileştirir. Nam nam nam. Eline sağlık. Aa, pardon. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Şimdi biraz daha iyi hissediyorum. Teşekkürler Melisa. Akşama e, ben hmm, nasıl desem et ya et bulmuşum dünden. Ekmek yaparız. Ekmek arası yeriz olur mu? Melisa. Ay kitap atmayı unutmuşum pardon. Al. Şuraya tohum ekiyorum ben. Sen yat bana getir. Duydun mu? Ana ah. Kaç kaç. Ya gel sen eve kaçalım. Sen neredesin Melisa? Gel aç kapıyı. Hemen. Dur bir dakika. Gir. Teşekkürler. Kapı yok. Kapıya ne oldu? Neyse kitabı ay özür dilerim açmışım. Kitap. Kapı. Sen mi aldın?
Kitap ya e, yazı yazsın mı? Ben lazım. Tamam. Yok ben pişirmişim dünden. Ekmek de yaparız. Akşam yeriz. Ben şuradan biraz... Kova var mı sende? Evinde? Yok mu? Peki. Demir var mı? Üç tane. Yok bu mu ya? Va- varsa var. Yoksa yok. Wow. Neyse bir dakika. Lav, lav. Evinde lav var ya. Aa dur, kitabım bende kaldı. Melisa. Al. Demir de bulmuş ya. Ya ne güzel kızlar. Neyse ben bir sandıktan kova yapayım. Hadi. Evet. Kova. Ben su topluyorum o zaman. Akşam da yavaş yavaş oluyor. Biraz soralım. Şuraya koyalım. Tamam. Ben evimdeyim Melisa. Allah pardon ya. Nerede lan bu kız? Lan kız nerede? Zombiler çekecek. Melisa nerede? Melisa. Lan neredesin? Ana kız yok. Eve gir hemen. Evine git. Veya gel bugünlük bende kal. Ben çok acıktım ya. Dur bende yemek vardı. Beni evde bekle. Bak pişirmiş şimdiden. Ben sana aldım. Koyun eti mi yiyelim bitmek mi? Ben bitmek öneririm sen. Ekmek de yapayım ben. Şunu şuraya. Tamam, on iki tane ekmeğim var. Tamam. Al. Yetmezse söyle, ben biraz da veririm. Nam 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 nam. Ben ekmek yiyeyim de. Yetmedi ya. Havuç yiyeceğim ben zevkine. Yıkayım geliyorum. Sen ister misin? Kitap sandıkta. Al kitabı. İstersen istemezsen kafanı böyle yap. Tamam. Ben kendime yapamıyorum. Lan iskelet. Lan kaç.
Tamam. Olsun, ben sana yaptım. Bak git. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aa, vuruldum. Aa, aa, aa. Aa, slime. Ay, lanet olsun. Boş ver, gel. Gel. <clears throat> Dur. Dayan. İçeri gir. Seni pis örümcek. Aa. Bayılacağım. Çok ağrıyor. Bir havuç için gittim. Ben de havuçumu diyeyim. Ah. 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 Bandaj için teşekkürler. Ah tamam, daha iyiyim artık. Sardım. Hadi gel uyuyalım. Sen yukarıda mı uyuyacaksın, aşağıda mı? İkisinden birisi de olur ben. Yani nerede uyursam uyurum. Biz senin. Okey. Tamam. Çık bakalım. Bugün hava soğuk. Ben zırhımı giyeceğim. Zırh dedim. İşte deri zırhı. Ama kafamı çıkaracağım. O kadar da sıcak değil. İşte yine slime. Slime. Ah. La evlenme, evlenme teklifi mi etsem la? Çok güzel kız aslında. İyi ki dünyada içten konuşma diye bir şey var. Sana da Melisa. Ah, sabah olmuş. Melisa uyandın mı? Aa, uyanmışsın. Tamam. Aa, kapıyı aç Melisa hemen. Aa. Ya ay. Şuraya girmeliyim. Alacağım. Aa. Lanet olsun. İki saattir buradayım. Hatta üç saat.
Akşam olmuş. Hemen Melisa bulmalıyım. Melisa! Beni merak ettin mi? İstersen bugünlük de bende kal. Tamam, ben uyuyorum. İyi geceler.